Arkadaşlar herkese iyi günler, merhabalar. Oğlumun kanalına destek olmak için bugün size ürün tanıtımı yapacağız. Bir ürünün bir tanesi Powertec T R altı bin dokuz yüz profesyonel saç kesme makinesi. Makina kutusundan bu şekilde çıkıyor. Hediyelik düşünenler için de güzel bir kutu yapmışlar. Makinenin ağzında bıçak koruyucusu mevcut. İçerisinden sekiz adet tarak çıkmakta. bir numaradan başlıyor. sekiz numaraya kadar sekiz adet tarak var. üç, dört, altı, beş. Evet. bir numaradan sekiz numaraya kadar tarak var içerisinde. Şu şekilde. Şarj için bir Type-C uçlu bir kablo çıkıyor ama adaptör yok. Ucuz olsun diye. Bir tane temizlik fırçası var. Bir tane yağdanlığı var. Yağ var. Burada kullanım kılavuzu mevcut. T R altı bin dokuz yüz ürünün kodu. Bir de burada bir kitapçık var. Garanti belgesi ve servisleri belirtiyor. Kutu bu şekilde. Ürüne gelecek olursak ürünün çalışma ve motor sesini dinletmek istiyorum. Sesi güzel, makine ağır, tok bir cihaz. Şık bir tasarım var. Burada Powertec yapmışlar. Şurada da kol vasıtasıyla böyle bu şekilde uzun ve kısalık ayarı yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde tarak takımlarını da gösterelim. Tarağın nasıl takıldığını da gösterelim. Şöyle taktıktan sonra arkadaki tırnağı böyle tık sesiyle yaptıktan çıkartırken de yine bu şekilde buradan çıkartıyorsunuz ve buradan bastırarak tık şeklinde geçiyor. Çalıştırdınız. Buradan yine aynı şekilde uzunluğu ve kısalığı ayarlayabiliyorsunuz. Dik konumdayken en kısası, burada da geri doğru yatırdığınızda da uzun halde kesmekte. Düşünenler için performans ürünü, fiyat performans ürünü. Aynı zamanda sıfır konumundayken favorilerimi nasıl çizdiğini göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi favorilerimi şu aralığı sıfır konumunda aldı, şu çizgiyi. Burayı kesen makine farklı. Onu da diğer videoda tanıtacağız. O da Trinia e, <clears throat> Tıraş makinesi, sakal kesme makinesi. Bunu da diğer videoda detaylı göstereceğiz.
Cihazı dokuz yüz otuz T L bir fiyatla aldık. üç saat şarj süresi var. üç buçuk saat kullanım süresi var. İçerisinden adaptör çıkmıyor. Sadece U S B şarj kablosu çıkıyor. Bu kabloya da telefon beş voltluk telefon şarj adaptörlerini kullanarak şarj ediyorsunuz. Cihazın kalitesi güzel. dokuz yüz otuz lira çok da bir para değil. Ee, yani verilebilecek, alınabilecek bir makina. Ee, profesyonel kullanıma uygun olmadığını söyledi satan kişi. Şöyle ki, yani berberler sabahtan akşama kadar tıraş yapıyor. Makinenin çok seri olması lazım ve sürekli kullanımda da ısınmaması lazım dediler. Yani ev tipi amatör kullanımlar için uygun. Evde happy topu haftada ya da ayda bir kereye kendiniz tıraş olursunuz. Ya çocuğunuzu tıraş edersiniz. O bakımdan ev tipi kullanım için uygun. Ama bir berber gibi sabahtan akşama kadar dokuz on tıraş yapmak için uygun bir makine olmadığını söyledi. Haricen hiçbir kusuru olmayan gayet güzel kaliteli bir cihaz olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.